Angora Tesisat su kaçağı tespiti. Evet, duvarların durumunu görüyorsunuz. Duvarlar bu şekilde. Bu kapının arkası yine aynı. Görüldüğü üzere küflenmeler var, dökülmüş boyalar. Evin dış duvarlarında da var sıkıntı ama evin dış duvarlarında olan sorun benim tahminimce dışarıdan geliyor. Burası zemin kat bir daire. Ama haricen yaptığımız test sonucunda dairede bir temiz su kaçağı var. Evet, şimdi arkadaşımız arama yapıyor. Buraları görüyorsunuz. Buraları da öyle. Islak.
Şurası kapalı.
Orayı gösterdim abla. Kapı.
Şurada, buralarda var.
Şuralarda var.
Buralarda var.
Aynen öyle kabarmış.
Şurada var.
Da oranın suyu buraya vurur mu?
Vurur abi. Ta buralara kadar. Ya şunu 7/24 sürekli damlıyor ya. Yalnız şu kapı bozulmaları sanki biraz şeyden gibi.
Orası olabilir ama şunlar şey değil, nedir onun adı?
Yıkanmadan gibi.
Şunlar sonradan oldu. Banyonunki.
Sen şarj aleti baktın mı?
Dinledin mi? Evet. Dinledin mi?
Şurada.
Sağ tarafa ver bakayım bir de.
Burada yok.
Tamam, kıralım bakalım oraya bakalım. Evet, şimdi kaçak temiz suda. Şimdi orayı kıracağız, bakacağız. Kaçak orada mı değil mi hep birlikte göreceğiz. Tamam, çıkmaya başladı ya. Tamam. Evet, gördüğünüz üzere kaçak noktasal olarak tespit edildi. Buradan gelen işte su görüldüğü üzere evin her tarafını sarmış. Yani uzun bir süredir demek ki kaçıran bir kaçak ki bu kadar ilerlere kadar gitmiş. Evet, Angora Tesisat su kaçağı tespiti noktasal tespitler. Evet, birazdan şimdi tamir aşamasına geçeceğiz.
İki tarafı neden?
Evet, demin kaçağın
Bir ay açık mı bırak?
Bir ay açık kalsın biz bir ay.
belirtilerini gösterdik. Kaçağın kendisini gördük. Ve şu anda da onarım yapılmış şekilde yukarıya çıkan bir boru vardı. Boru tamamen iptal oldu, görüyorsunuz. İptal ettik, direkt bağladık.
65 yaşında internete çıkma da senin kötü borun çıkıyor, görüyor musun?
Evet, Angora Tesisat su kaçağı tespiti noktasal tespitleri ve tamiri.
Meşhur olacağız yani.
Abla geçmiş olsun, abi geçmiş olsun.
Çok sağ olun,
Sağ olasın. Herkese sağ olun.
Sağ olun abi.
teşekkürler.
Sağ ol abi, sağ ol.
Enişte mi?